Hocam seyircimiz demişler ki reenkarnasyon inancının İslam'da yeri var mıdır?
Şimdi reenkarnasyon ne demek? Ona ruh göçü de diyorlar.
Evet.
E, bizim şeyde, e, İslami terminolojide, ıstılahta tenasuh deniyor.
Evet.
Yani ölen bir kimsenin ruhunun başka bir bedene geçmesi. Bu inanç. Ve bunun İslam'da yeri yok. Yani İslam inancına göre insan öldüğü zaman onun ruhu alemi ervah dediğimiz yere gider, orada bekler.
Eyvallah.
Başka bir ruhuna gitmez. Ama bu inanca sahip olanlara göre ölenlerin ruhları yeni doğanlara geçiyor. Bu özellikle e, bizim e, Hatay bölgesindeki bazı e, şeylerde, toplumlarda ve Suriye'de buna inanılıyor.
Eyvallah.
Hatta o Suriye'deki onlara Nusayri denilir. Nusayri.
Evet.
Yani e, ehl-i sünnet dışı ve e, Gulat-ı Şia diyebileceğimiz bir grup bunlar.
Eyvallah.
E, onlar diyorlar ki mesela onlar inancında ölen Sünnilerin ruhları ya günahkar Sünnilere veya köpeklere geçer diyor.
Subhanallah.
Böyle bir inançları var. E, İslam'da böyle bir şey yok.
Eyvallah.
İnsan Müslümana göre, bizim inancımıza göre insan öldü, ruhu bedenden ayrıldı, alem-i ervaha gider ve orada durur. Bir başkasının bedenine geçmez.
Eyvallah. Teşekkürler hocam.